Ne nerede neyin nesi, bulmak bu işin eğlencesi. Bu açının kaçtır derecesi, bol kahkaha ikramiyesi. Bizim çocuklar çok kuşkucu, onlara lazım bir ipucu. Karıştırırlar sağı solu, ararlar bir çözüm yolu. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi. Bak benden söylemesi, işte bulmaca kulesi. Hiç görülmedi böylesi, işte bulmaca kulesi.
Can, bilmeceyi tekrar okur musun?
Ben ezberledim bile. Dolap beygiri döner, irili ufaklı metaller birbirini çevirirler.
Mert, durduğun yerde söylersen biz yine anlarız.
Bu sizin için değil, benim için. Ben yaparak öğreniyorum. Dolap beygiri döner. Hey, durun, kaçmayın. Benim öğrenmeme engel oluyorsunuz.
Dolap beygiri döner, irili ufaklı metaller birbirini çevirirler.
Bir şey dönüyor. Metal şeyler hareket ediyor. Nedir bu? Hiçbir şey anlamadım.
İki saat oldu. Bir tane bile fikir çıkmadı bizden.
Bence bilmeceyi canlandıralım. Lugit dolap beygiri olsun, dönsün. Biz de irili ufaklı metaller olalım, birbirimizi çevirelim.
Dolap beygiri niye ben oluyormuşum? Sen ol.
Hadi ama bu doğaçlama. Fikirler böyle çıkar.
Birbirini çeviren şey çarklar olmasın? Bakın şu binaya.
Doğaçlamanın gücü. Nasıl da hemen buldun?
Evet, harika. Dolap beygiri olmadan buldu.
Kapı kapalı. Açmak için de bir bulmacası yok.
Belki bulmacası şu çarktır.
Bilmecede irili ufaklı metal çarklardan bahsediyordu. Buradaysa tek çark var.
Tek çark değil, bu da var. Ve çarklar birbirini döndürmek için vardır.
İyi bari, Lugit çark olsun demedin.
Hadi bunu onun yanına götürelim.
Aman dikkat edin, bir çark tarafından ezilmek istemezsiniz.
Şurada bir delik var. Çarkı buraya sabitleyebiliriz.
Harika, şimdi çarkları çevirebiliriz.
Öf. Uf.
Çark böyle çevrilmiyor. Başka bir yöntemi olmalı.
Bir tane daha çark var.
Bu çark değil ki. Bir tür tekerlek sanki.
İki olsaydı neyse. Tek tekerlekli bir şey ne işimize yarar ki?
Cevap bilmecede saklı. Dolap beygirinin tekerleği bu.
İşte bir delik. Tekerleği buraya monte etmeliyiz.
Ee, nedir bu şimdi?
Dolap beygiri bu işte. Eskiden eşekler veya beygirler buna bağlanıyormuş. Aynı yerde dönüp durarak çarklı düzeneği çalıştırıyorlarmış. Böylece kuyudan su çekiliyor ve bağ bahçe sulanıyormuş.
O zaman biz de çarklı düzeneyi çalıştıralım.
Biz de yardım edelim mi?
Gerek yok. Kolay itiliyor.
Kapı açılacak galiba.
Kapı açıldı. A- açılmadı.
Mert, dur! Kapı sıkıştı. Açılmıyor.
Buradan yatarak geçerim ben. Kitabı da alıp çıkarım. İçeri gelin. Burada başka bir kapı daha var.
Ben geçemedim. Ben ne yapacağım?
Sen dolap beygirini bekle burada.
Dışarıdaki çark buradaki çarkları çeviriyor olmalıydı. Ama bir sorun var. Kapılar rahatça açılmıyor.
Sorun nerede? Şimdi görürüz. Logit, dolap beygirini döndürür müsün? Bir şeye bakacağız.
Şu çarkların arası çok fazla. Hareket orada kesiliyor.
Belki aradaki çark düşmüştür.
Ya da hareket orada dişlilerle değil, bir kayışla aktarılıyordur.
Kayış mı?
Dişli çarklar hareket aktarmak için kullanılan makine elemanlarıdır. Üzerlerindeki dişler sayesinde hareketi bir çark diğerine iletir. Bir de kasnaklar vardır. Çalışma mantığı dişli çarklar ile tamamen aynıdır. Ancak bu basit makinelerin dişleri yoktur. Hareket bir kasnaktan diğerine kayışla aktarılır.
O zaman bir kayış arıyoruz. Kayışı bulunca kapıları da açıyoruz.
Ben durabilir miyim artık?
Sen çevirmeye devam et.
Evet, şimdilik durabilirsin.
Acaba kuyunun içinde mi?
Ben baktım oraya. Yüzen bir buz parçasından başka bir şey yok.
Ya şu çuval?
Tuz bu.
Ne buldunuz? Ne buldunuz?
Bir çuval tuz.
Bunun burada olduğuna sadece ben mi şaşırıyorum?
Hayır, bu şaşırtmaca zaten.
İşte kayış.
Ben kasnaklara takarım şimdi.
Lugit, şimdi çevir.
Yaşasın, ben de içerideyim.
O kadar sevinme. Bu kapıyı açamadık daha.
Anlamıyorum. Çarklar çalışıyor işte. Neden bu kapıda açılmıyor?
Çünkü bu sonsuz vida boşa dönüyor.
Sonsuz vida da nedir?
Sonsuz vida dişli çarklar gibi hareketi aktarmada kullanılır. Sonsuz vida kendi ekseninde döner. Vidanın dişlileri başka bir dişli çarkı hareket ettirir.
Burada sonsuz vidanın çevireceği çark eksik.
Hadi şimdi de eksik çarkı arayalım.
Burada bakılacak tek yer şu tuz çuvalıydı. Ona da baktık.
Bu kuyu var.
Ben baktım ona. İçinde yüzen bir buz kütlesinden başka bir şey yok.
Peki buz kütlesinin içinde bir şey var mı?
Bilmem. Var mı?
Kayıp çark buzun içinde.
Hay Allah! Kimin aklına gelir buzun içine çark saklamak?
Senin aklına gelmediği kesin.
Buzu buradan çıkarmak imkansız.
İmkansız değil. Durun, bir şey deneyeceğim.
Anladım. Aslı konuşarak buzu ikna edecek. Buz da halata tutunarak kendi çıkacak.
Kışın yollar buzlanmasın diye yollara tuz dökülür. Neden biliyor musunuz?
Evet, hep merak etmişimdir. Neden?
Çünkü tuz buzu eritir.
Şimdi tuzlu halat buzda değdiği yerleri eritecek. Böylece halat buzun içine girecek. Tabii tuz eriyip gidecek. Su soğuk olduğu için buz yeniden donacak. Böylece halat buza yapışmış olacak.
Hey! Buzu balık gibi tuttun.
Şimdi bulacağımız kitap Ziryab'ın Yeme İçme Adabı kitabı. Ziryab sekiz yüzlü yıllarda Endülüs'te yaşamış bir sanatçı. Zamanında müzikte, modada, yaşam stilinde estetik yenilikler getirmiş. İşte bu kitapla Ziryab tüm dünyanın yemek yeme alışkanlıklarını değiştirmiş. İnsanlara ilk defa masa örtüsü, çatal bıçak, cam bardak kullanmasını öğretmiş.
İşte son çarkımız. Ziryab bugün yaşasaydı çok kaliteli bir yaşam koçu olurdu.
Olurdu herhalde. Baksanıza Mert kitabına dokununca bile başka bir havaya girdi. Ha ha ha. Ha ha ha.